Merhaba hanımlar, Deryanın El İşi Denizi kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine sizlere çok zarif, çok tatlı bir tığ oyası anlatımıyla geldim. Bugün tamamen bir farklılık olsun dedim. Daha önce hiç kullanmadığım renkleri kullandım. Evet, ekranda da gördüğünüz gibi siyah ve sarı kullandım. Bence güzel oldu. Papatyayı <laughs> andırdı. Gerçi papatya beyaz olur ama bizimki siyah papatya şeklinde oldu. Evet hanımlar, e, isterseniz oyamızın yapımına başlayabiliriz. Evet hanımlar, ipimizi ilmeğimize sabitledik. Tığ battığımızın içerisine battık. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki mil başı aldım. bir, iki tığ battısı atlayıp üçüncü tığ battımın içerisine girdim. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın altından dolandım, kapattım ve bir, iki, üç, dört, beş, altı adet sık iğne yaparak aşağıya indim hanımlar. Hemen aynı tığ battımın içerisine girdim ve kapattım. Yine bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. iki mil başı aldım. bir, iki tığ batısı atlayıp ikinci tığ, üçüncü tığ battımın içerisine girdim. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, evet, dört, beş zincir çekiyorum. Trabzanımın altından dolandım, kapattım. Tomurcuğum oluştu. Hemen bir, iki, üç, dört, beş, altı adet sık iğne yaptık. Aşağıya indik. İlmeğimi kaçırdım hanımlar. Evet, tekrar aldık. Hemen ilk battığım tığ battımın içerisine girdim ve sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. iki mil başı aldım. bir, iki tığ batısı atlayıp üçüncü tığ battımın içerisine girdim. bir, bakın, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanın altından dolandım, kapattım. Bir tomurcuk oluşturdum. Devam ediyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı sık iğne yaptım. Hemen tığ battımın içerisine girdim ve dalımı sabitledim. Bakın bu şekilde tomurcuklu trabzanlar yapmış olduk. Dallar yapmış olduk. Kalanları arkada tamamlayıp hemen bir üst sıramızın yapımına geçebiliriz hanımlar. Evet hanımlar, ikinci sıramızın yapımına başlayabiliriz. İpimizi milimize sabitledik. Yaptığımız tomurcuklu dallardan birinin tomurcuğunun içerisine battık. bir, iki, üç zincir çektim. iki mil başı aldım. Hemen yandaki tomur, bakın dalımın ucundaki tomurcuğun içerisine girdim. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptım. Bir zincir çektim. iki mil başı aldım. Yine aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan daha yaptım. Evet, iki mil başı aldım. Aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç defa da çektirdim. Bir zincir çektim. iki mil başı aldım. Pardon hanımlar, son yaptığım trabzandan önce zincir çekmeyi atlamışım. Hemen geri söktüm. Evet, bakın bir zincir çekiyorum. iki mil başı aldım. Hemen aynı yuvamın içerisine girdim. bir, iki, üç defa da çektiriyorum. Bir zincir çektim. iki mil başı aldım. Aynı yuvaya girdim. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. iki mil başı aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. iki mil başı aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. iki mil başı aldım. Aynı yuvanın içerisine girdim. bir, iki, üç. Evet, buradaki gibi çiçeğimizin göbek kısmını oluşturacağız hanımlar. iki, dört, altı, sekiz, toplamda on adet. Kaç adet olmuş? iki, dört, altı, yedi olmuş. Bir zincir çektim. iki mil başı aldım. Hemen yuvamın içerisine girdim. bir, iki, üç. Bir zincir çektirdim. iki mil başı aldım. Yuvama girdim. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. iki mil başı aldım. Yuvama girdim. Evet, bir, iki, üç defa da çektirdim. Bakıyoruz, dört, altı, sekiz, toplamda on adet trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen yandaki dalımın ucundaki tomurcuğun içerisine girdim.
bir, iki, üç zincir çektim. iki mil başı aldım. Hemen bir yandaki dalımızın ucundaki tomurcuğun içerisine girdik. bir, iki, üç defa da çektirerek bir trabzan yaptım. iki mil başı aldım. Yuvama girdim. bir, iki, üç. Bir zincir çektim. iki mil başı aldım. Evet, bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Buraya toplamda on adet trabzan yapıyoruz hanımlar. Evet hanımlar, bir üst sıramızın yapımına geçebiliriz. Hemen bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen bakın ilk trabzanımın arasına batıyorum. Evet, battım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Trabzanımın altına arasına girdim, kapattım. Bakın tomurcuğumuz oluştu. Evet hanımlar, hemen yandaki trabzanımızın, bakın her trabzanın arasında bir zincir çekmiştik. O araya giriyoruz. Evet, girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Yine aynı yere batıyorum ve kapattım. Tomurcuğumuz oluştu. Bakın hiç zincir çekmeden yan taraftaki arama girdim ve sabitledim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvaya girdim ve kapattım. Tomurcuğum oluştu. Hemen yan taraftaki, bakın şöyle göstereyim. Her iki trabzan arasında bir adet zincirimiz var. Bu zincirle yaptığımız araya girdik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvaya girdim ve kapattım. Tomurcuğum oluştu. Bir sonraki araya atlıyorum. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim ve kapattım. Hemen yandaki yuvamızın içerisine geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Evet, bir yandaki yuvamıza girdim. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim, kapattım. Hemen yandaki yuvama atlıyorum. Evet, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim ve kapattım. Ve son yuvamızın içerisine girdim hanımlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Tekrar aynı yuvamızın içerisine girdim ve bakın bu şekilde çiçeğimiz oluşuyor. Gerçekten çok zarif bir çiçek oluyor. Yapımımıza devam edelim.
bir, iki, üç zincir çektim. Hemen bakın sarı e, modelimizi, yani bir alt sırayı yaparken de bir yandaki dalımıza geçiyorduk ya. Yine bakın buraya tam ortaya, ortadaki dalımızın ucuna girdik. Geçiş noktası bu şekilde. Yine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Hemen yandaki çiçeğimizin bakın hemen ilk baştaki yuvanın içerisine girdik hanımlar. Evet, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim ve kapattım. Hemen yan taraftaki yuvamıza geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın aynı yuvanın içerisine, yani her yuvanın içerisine bir adet tomurcuk yapıyoruz. Sonra bir yandaki yuvanın içerisine giriyoruz. Burada da beş zincirimizi çekiyoruz. Aynı yuvanın içerisine tekrar batıp kapatıyoruz ve tomurcuğumuz oluşuyor. Hemen yandaki yuvaya geçiyoruz. Bakın bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş. Evet hanımlar, herhangi bir zincir falan çekmiyoruz. Direkt tomurcuğumuzu kapattıktan sonra bakın tomurcuğumuzu kapatıyorum. Hemen yandaki yuvaya sık iğne tekniğiyle batıyorum. Battım. bir, iki, üç, dört, beş. Tekrar aynı yuvanın içerisine battım. Kapattım. Tomurcuğumuz oluştu. Hemen yandaki yuvamıza geçiyorum. Geçtim. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, aynı yuvanın içerisine girdim. Kapattım. Hemen yandaki yuvaya girdim. Evet, bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim. Kapattım. Hemen yandaki yuvamıza geldik. bir, iki, üç, dört, beş zincir çektim. Aynı yuvanın içerisine girdim. Kapattım. bir, iki, üç zincir çektim. Hemen bakın aradaki dalımızın ucuna battık. Geçişlerimizi de bu şekilde sağlıyoruz. Ben makasımla ipimi de kestim hanımlar. Oyamız bu şekilde oluşuyor. Ben çok beğendim. Gerçekten çok güzel. Özellikle sıralı model seven hanımlar için gerçekten çok ideal. Gerçekten çok zarif. Siz farklı renkleri de kullanabilirsiniz. Ben daha önce siyah hiç kullanmamıştım oyalarda. Bu yüzden siyah kullanmayı tercih ettim. Siyah ve sarıyı da birbirine çok yakıştırdım. Siz tabii ki kendi yazmalarınıza uygun tonları kullanabilirsiniz. Kendi zevkinize uygun tonları kullanabilirsiniz. Henüz oyamız ütülü değil. Ütülü, ütülendiğinde de çok daha zarif, çok daha muntazam duracaktır. Sıklık ve seyreklik ayarını da yine diğer bütün oyalarımızda olduğu gibi hanımlar, sizler kendi zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet hanımlar, umarım modelimizi, videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve bildirim butonunu açmayı unutmuyoruz hanımlar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.